Arkadaşlar bize selam, ben Ferited. Evet arkadaşlar. Nasıl bakalım, iyi misiniz abi? Bugün Tarık kankamla beraber daire videosundayız, daire oyunundayız ve çemberden arkadaşlar son çıkan kazanır oynuyoruz. Evet arkadaşlar, çemberden son çıkan kazanıyor. Evet abi, çemberden son çıkan kazanıyor. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet, bunları yapın. Evet abi, sizleri gerçekten ama gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum abi. Evet abi, daireden son çıkan yakında başlıyor. Evet başlıyor. Evet abi, hadi bakalım canım ailem. Bu arada dediğim gibi video like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bakın sırasıyla anlatıyorum. Videomuza like at bir, kanalımıza abone ol iki ve bildirimleri aç üç, tamam mı? Bunların üçünü yapacaksınız abi. Bunların üçünü yapacaksınız. Evet yapacaksınız. Evet arkadaşlar yapın. Sizleri çünkü gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyoruz arkadaşlar. Çember küçülüyor. Olamaz. Çember küçülüyor. Tarık küçüldü. Evet küçüldü. Evet abi, çember küçüldü canım ailem benim. Hadi bakalım abi. Şimdi çember küçüldü. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Başka ne yapabiliriz abi? Ay yine küçülüyor. Oğlum bu niye bu çember sürekli küçülüp küçülüp duruyor arkadaşlar? Aha bu arada çemberden ayrılanlar var. otuz iki kişi kaldık şu anda. otuz iki kişi kaldık arkadaşlar. Çember yine küçüldü arkadaşlar ya. O Ferit ailesi. Çembere küçülmesi kötü oldu Tarık çünkü alanımız daralıyor. Evet. Evet abi, bir korsan gemisi iki saniye içinde ortaya çıkacak. Korsan gemisi mi? Korsan topları mı? Olamaz, toplara dikkat edin. Toplara dikkat edin abi. Olamaz abi, bunlar ne top fırlatıyorlar böyle. Olamaz. Bir saniye içinde bir düğme çıkacak diyor. Basacak mısın diyor. Nerede düğme? Nerede düğme? Aa orada da, aa orada da. Bassanıza. Bastık tamam arkadaşlar. Oh tamamdır, bastık sonunda. Süperiz abi. Bir rastgele bir kişi iki saniye içinde zehirli patates alacak. Olamaz, zehirli patates. Abi dikkat edin. Kimleri zehirli patates, ondan uzak durun abi. Ondan uzak durun abi. Bir patlayıcı mayın iki saniye içinde ortaya çıkıyor. Beyler mayına dikkat edin. Mayına dikkat edin. Mayının üstüne basmayın. Mayının üstüne basmayın. Dikkat edin bak patlarız he. Sakın basmayın ama biri pat arkadaşlar biri bastı herhalde. Bir, bir kişi de zehirli patates aldı. Çabuk kurtuldu ya arkadaşlar. Hadi bakalım canım alem. Hadi bakalım abi, başaracağız abi, başaracağız. Vallahi Ferited bir zombi stoğu iki saniye içinde ortaya çıkacak diyor. Zombilere dikkat diyor. Olamaz. Zombiler abi, zombiler. Evet abi, hadi bakalım Ferited ailesi. Zombilere dikkat dedi. Şimdi abi başka ne yapabiliriz abi, şöyle bir bakalım. Bir uzaylı istilası iki saniye içinde başlayacak diyor. O zaman arkadaşlar uzaylı istilası çok sıkıntı. Olamaz, U F O'lar değil diyor. Abi ne yapacağız ya? Ne yapacağız arkadaşlar? Çok feci saldırıyorlar. Çok feci saldırıyorlar abi. Olamaz. Evet, dayanmak çok zor. Evet abi, bayağı zorlaştı şu anda. Çünkü arkadaşlar çember daraldı ve U F O'lar geldi, zombiler geldi. Bir de abi böyle değişik değişik şeyler oluyor ya. Bizi biri kurtarsın. Ee, bu bayağı zormuş. Evet abi bayağı zor. Gerçekten bayağı zor. Aha örs düşecek, dikkat edin. Örs düşecek kafamıza. Dikkat edin. Aa! Örs düştü arkadaşlar. Evet, yakan toplar iki saniye içinde gökten yağacak diyor. Yakan toplar yan tarafa git, yan tarafa git. Olamaz arkadaşlar, yakan toplar yağdı. Yakan toplar yağdı. Dokunaçlar Junior iki saniye içinde düşecek diyor. Yoldan çekilin diyor. Yoldan çekilin gençlik. Yoldan çekilin abi. Yoldan çekilin. Dokunaçlar Junior düşüyor. Aa, ne diyor? Zemin lavları dönüşüyor. Hızlı bir şekilde kayaya ve yüksek zemine çık. Sahip olduğun altı saniye. Ana tamam çıktık. Evet arkadaşlar, evet çok şanslıyız abi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk biz çıktık. Tarık sen çıkabildin mi? Eee, çıkamadım. Olamaz. Arkadaşlar herkes öldü.
<laughs> Tarık çıkamadı arkadaşlar. Tarık çıkamadı. Easy. Evet, rastgele bir oyuncu lazer silah alacak arkadaşlar. beş saniye boyunca lazer silah aldı, dikkat edin. Rastgele lazer silah aldı, dikkat edin. Zombi sto iki saniye içinde ortaya çıkıyor. bir ve zombilere dikkat. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok az kişi kaldık bu arada. Bence var biz kazanacağız Tarık. Bu oyun biraz daha zor oldu. Önceki daireden çıkan son çıkan kazan oyunlarına göre bu oyun biraz daha zor oldu. Farkındasın değil mi kanka? Evet, farkındayım. Evet arkadaşlar gerçekten bayağı zor olmuş canım alem. Benim bakım canım alem. Evet, platformdan çıkıyor. Evet, platformdan çabuk çıkalım, çabuk çıkalım, çabuk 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 çıkalım çıkalım çıkalım. Abi çıkalım, tamam abi çıkamadım, olamaz. Eyvah arkadaşlar çıkamadım ama tamam çıktım arkadaşlar. Süperiz abi. İlk önce düğmeye tıkla diyor. Allah ne oluyor oğlum, nereye geldik böyle? Allah olamaz olamaz, kırmızıları değmemem lazım. Hadi o bir o bir. Aa olamaz. Çemberden ayrıldım. Abi ya. Abi çok zor ya. Evet harbiden çok zor. Evet abi gerçekten bayağı zor Ferited Dairesi ama en azından dayandık arkadaşlar. İyi dayandık yani. En azından yedi kişi kaldığına kadar dayandık neredeyse. Evet abi şimdi arkadaşlar yeni oyuna başlıyoruz. Abi umarım var ya Tarık çember önceki gibi bir daralmaz. Çember üst üste daraldı. Evet zordu. Evet abi bayağı zordu gerçekten. Bayağı fazla zordu arkadaşlar. Yani böyle bir zorluk ben hayatımda görmedim abi ya. Böyle bir zorluk hayatımda görmedim. Gerçekten felaket zordu arkadaşlar ama başardık abi. Oyun on üç saniye içinde başlıyor. Hadi bakalım abi iki saniye, bir saniye başlıyor canım ailem. Hadi bakalım abi başaracağız değil mi Tarık? Başaracağız. Evet başaracağız. Evet abi bakalım bakalım Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum gibi. Videomuza like atın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum abi. Evet abi. Bakıyoruz arkadaşlar bakıyoruz. Çember yine küçülüyor. Ya Tarık bu çemberin küçülme olayını mahvettik ya biz. Çember niye küçülüyor anlamadım ya. Sürekli küçülüp küçülüp duruyor. Evet küçülüyor. Evet abi gerçekten çok fazla küçülüyor ya. Küçülmemesi lazım arkadaşlar. Küçüldüğü zaman işimiz zorlaşıyor. Bak o kadar kişi var. otuz bir kişi var ve çember hala küçülüyor. Bak otuz kişi kaldı. Evet harbiden çok zorlaştı. Evet abi çok zorlaştı. Bak çok aşırı küçüldü oğlum. Olamaz arkadaşlar, bu oyun önceki oyundan büyük ihtimalle daha da zor olacak gibi arkadaşlar. Gerçekten çok fazla zor olacak. Aşırı zor olacak çünkü çember sürekli ama sürekli küçülüyor. Evet küçüldü. Evet abi gerçekten çok fazla küçüldü ya. Of Ferited ailesi of bak abi olamaz. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ne olamaz arkadaşlar ya. Aşırı küçüldü Ferited ailesi. Hız bobini alacak diyor. Ne bobini aldı? Evet o altmış saniye boyunca hız bobini aldı. Çok şanslı arkadaşlar. Hız bobini bayağı yararlı. Gerçekten bayağı yararlı Ferited ailesi. Harita ateşe verilecek diyor. Ateşten kaçın. Ateşten kaçın arkadaşlar. Ateşten kaçın Ferited ailesi. Hadi bakalım Ferited ailesi ateşten kaç. üç dördüncü bir saniye için ortaya çıkacak. Onlar tarafından vurulma diyor. Onlar tarafından vurulma. Allah olamaz. Abi ne kadar zor ya. Abi hep çemberi küçülüyor. Tarık bu ne oğlum? Evet biraz zor. Evet abi gerçekten bayağı zorlaştı ya. Bayağı zorlaştı. Abi dayanacağız dayanacağız. Düşme diyor. Nereden düşme? Ha fan itiyor bir de. Bir de fan itiyor arkadaşlar. Oha abi aşırı zor ya. Gökyüzünden bir patlayıcı bomba düşecek diyor. Ona yaklaşmayın. Aa patlayıcı bomba. Patlayıcı bomba, dikkat edin patlayıcı bombaya. Tamamdır abi süperiz. Harikayız arkadaşlar. Başaracağız ya. Bence Tarık biz kazanacağız kardeşim. Kazanacağız. Ee, kazanamayız. Kazanırız kanka. Vallahi kazanırız arkadaşlar. üç tane örgü düşecek diyor bir saniye içinde gökyüzünden. Hadi bakalım örgüler nereye düşüyor? Herhalde kırmızı noktalara düşecek. İnşallah bizim kafamıza düşmez. Allah top Geldi. Top geldi arkadaşlar. Ne diyor? Örgüler nereden düştü? Örgüde dedi bu arada arkadaşlar. Örs. Allah örs düştü valla. Örs düştü. Mayının üstüne basma diyor. Mayın köşede kanka. Mayın köşede dikkat et. Mayın köşede. Tamam kanka ben öldüm zaten. Nasıl öldün oğlum? Aa, Tarık ölmüş arkadaşlar. Neyse abi. Hemen çıktık arkadaşlar kayaya. He, çıkamayanlar var. He, çıkamayanlar var. Ezik ezik ezik. Zemin lav oldu oğlum. Zemin lav oldu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Zemin lav oldu. Aha, zemin lav oldu arkadaşlar. Süperiz abi. Gerçekten de harika bir iş çıkarttık ya. Harika bir iş çıkarttık Tarık. Görüyor musun? Evet abiden. Evet arkadaşlar gerçekten harika bir iş çıkarttık arkadaşlar. Süperlik rastgele bir kişi zehirli patates alacak diyor. Aha olamaz abi, öldük bu arada. Hayır öldük öldük. Hayır hayır. Hayır abi, kasırga öldürdü. Aha dayandık. Aha. Aha bir kişi kaldı, ben kazandım. Ben kazandım. İşte bu. Daireden son çıkan kazanır, ben kazandım. Abi vallahi ben kazandım arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Oo, vallahi ben kazandım. Allah ben öldüm. Helal olsun. Sağ ol kanka, teşekkür ederim. Abi ilk defa kazandım bu arada. Yemin ediyorum ilk defa kazandım arkadaşlar. Aşırı şanslıyım ya. Çok fazla şanslıyım arkadaşlar. Gerçekten çok fazla şanslıyım. Çok fazla. Evet harbiden de. Evet abi tek başıma kaldım sonra doğru. Kasırga bizi çıkarttı. Çok az canım kalmıştı. Kasırgadan kurtuldum ve gerçekten kazandım arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi bakalım abi. Evet oyun beş saniye içinde, dört saniye içinde, üç saniye içinde başlıyor. Hadi bakalım ve başladı. Evet zemin direkt lavlara dönüştü. Oğlum bayağı zorlaşmış bu ya. Oynamayalı bayağı zorlaşmışlar. Dikkat ettin mi? Evet zorlaştı. Evet abi gerçekten bayağı zorlaşmış yani. Öyle böyle bir zorluk değil arkadaşlar. Yani bak zemin lav oldu. Olamaz. Abi yirmi kişi kaldı bak, direkt dakika bir gol bir yirmi kişi kaldı bak. Bu zemin lav herkesi temizledi Tarık, gördün mü? Evet temizledi. Evet abi gerçekten aha biri havalandırdı diyor. Bu havalandırma delikleri çok tehlikeli arkadaşlar. Aha Tarık kızartma tavası aldı. Tarık kızartma tavası aldı. Evet kafanda patlatacağım. Hayır vurma. Vurma. Çemberden ayrılan ne diyor? Sadece bir kişi alacak. Buna değer mi? Hızlı karar ver. Sadece bir kişi alacak. Buna değer mi? Hızlı karar ver. Ne kararı? Çember. Aa bak yine çember küçülüyor ya. Ya şu çember küçülmesin birader. Küçülmesin. Evet çok zorladı. Evet abi çok küçülüyor. Bak çok küçüldüğünde arkadaşlar bizim işimiz aşırı zorlaşıyor. Platformdan iki saniye için ortaya çıkacak diyor. Hemen platforma gidelim. Platforma platforma beyler. Platforma platforma. Olamaz. Abi çıkamadık ya. Çıkamadık arkadaşlar. Biri Ferit abi demiş. Çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım canım. H P artışı olan bir dev. Olamaz. Ece arkadaşlar dev oldu. Ece dev oldu arkadaşlar. Ece dev oldu. Aa arkadaşlar gördünüz mü orada valla. Yakan toplar bir saniye içinde yağacak diyor. Olamaz. Altına gir, altına gir, altına gir. Altına girmek daha mantıklı. Altına girmek daha mantıklı. Eee, bunun altına girmek daha mantıklı. Eziksiniz oğlum. Orada duracağınızı burada girsenize. Burası daha güvenli. Harbiden daha güvenli. Evet abi oğlum. Platformun her zaman üstüne çıkmak. Koyun, koyun içgüdüsüyle tabii çıkıyorsunuz ama. Koyun olmayın abicim ya. Akıllı olun azıcık. Aklınızı kullanın. Çemberin ortasında durma diyor. Çemberin ortasında. Allah arkadaşlar diken çıktı çemberin ortasında. Adam öldü. Bir çığ iki saniye içinde başlayacak diyor. Olamaz, çığ başlıyor.
Çığ başlıyor arkadaşlar. O nereden geliyor? Çığ nereden geliyor? O nereden geliyor? Aa şuradan şuradan geliyor. Rastgele bir kişi beş saniye boyunca fön alacak diyor. Aa Ece arkadaşlar fön aldı. Olamaz. Çığları dikkat edin. Çığları dikkat edin. Çığları, çığları dikkat edin. Çığları dikkat edin. Çığları dikkat edin. Bowling topu. Bowling topu. Çemberin ortasından uzaklaşın. Çemberin ortasından uzaklaşın gençlik. Çemberin ortasından uzaklaşın. Ferit abi deme, dur dur. Allah aa, kafama çarptı. Kafama çarptı abi falan. Ferit abi diyeceğin hayatta kal. Hayatta kal. Çember küçüldü bak. Çember küçüldü abicim. Çember küçüldü. Dikkat et kendine. Evet harbiden dikkat edin. Evet arkadaşlar dikkat edin kendinize ya. Çember küçülüyor bak. Abi bak hala küçüldü. Yeter artık ya. Şu çemberin küçülmemesi lazım. Bak rastgele bir işi iyileştirmek için. İnşallah ben alırım inşallah. Abi Y T Baldi aldı. Ha. Y T Baldi yani bizden biri arkadaşlar. Bana Ferit abi falan diyordu. Ferit abi diyordu arkadaşlar. Neyse. Zemin buza dönüşecek. Buza dönüştü. Aa termosları kim aldı? Ana zemin buz oldu. Ayaklarım üşüyor. Ayaklarım üşüyor. Benim de. Hasta olacağız oğlum ya. Vallahi hasta olacağız arkadaşlar. Düğme ortaya çıkacak diyor. Düğmeye basalım. Bas düğmeye. Bas düğmeye bastım arkadaşlar. Süperiz abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi iyileştirme iksiri alacak diyor. İyileştirme iksiri aldık mı? Evet Ferited aldı. Aa aldım arkadaşlar. Süper süper. Akıllıca kullanacağım tabii ki de. Bunu arkadaşlar canımız azaldığı zaman kullanacağım. Canımız azaldığı gibi ben bu iyileştirme iksirini kullanacağım Ferited ailesi. Süper olacak arkadaşlar. Değil mi Tarık? Evet Gogo. Evet arkadaşlar gerçekten harika olacak. Direkt kullanacağım iyileştirme iksiri. Düşük oldu. Evet çok zorlanacak. Evet abi gerçekten Karl'a dikkat et diyor. Karl nerede? Karl nerede arkadaşlar? Karl diye birisi geldi herhalde. Ona arkadaşlar ne oluyor? Neyse ki göremedik Karl'ı. üç döndürücü bir saniye içinde orada çıkacak diyor. Dikkat edin beyler, aşağıda bir şeyler dönecek. Dikkat edin vurulmayın. Dikkat edin vurulmayın. Vurulmayın onlardan. Tamamdır abi. Kaçak bir tren görünüyor diyor. Kaçak bir tren var arkadaşlar. Hadi bakalım Ferit ailesi. Eyvah trene dikkat. Trene dikkat edin. Allah trene dikkat edin dedim ya size oğlum ya. Trene dikkat etsenize yahu. Bir tuvalet bir saniye içinde ortaya çıkacak diyor. Allah olamaz. Dikkat edin beyler. Tuvalet ortaya çıktı. Ve sikibi bop bop yes yes yes. W dip dip. Sikibi bop bop yes yes yes. Tuvalet bu arkadaşlar. Evet öyle. Ana Tarık öldü. Tarık öldü. Tarık öldü arkadaşlar. Ezik ezik. yedi kişi kaldı. Hem benim can iksirim de var. Oğlum benim şifa iksirim de var. Ben kesin kazandım. Benim kaybetme gibi bir şansım yok arkadaşlar. Gerçekten kazandım. Çünkü arkadaşlar bende can iksiri de var. Can iksiri de var bende abi. Yani şifa iksiri adı üstünde. Ve ne demek bu, ne anlama geliyor? Canım azaldığı gibi istediğim zaman kullanabilirim. <laughs> Canım azaldığı zaman istediğim zaman kullanabilirim arkadaşlar anlamına geliyor. Hadi bakalım Ferited bir dahi. Ana kafam büyüdü. Kafam büyüdü. Şibili W dip dip. Şibili top top yes yes yes. W dip dip. Mama's got money. Şibili şibili şibili. Ne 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 ne. Allah öldüm arkadaşlar. Abi keşke kullansaydım şifayı ya. Of arkadaşlar ya. Neyse canım ailem. Sizleri gerçekten ama gerçekten çok fazla seviyorum arkadaşlar. Şu anda sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda çıktı bak. Videomuza like atın. Kanalımıza abone olun ve sağda solda iki tane çıkan videoya tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.